Adana trenini tek tek aramışlar. Ama binmemiş. Çocuklar da Topkapı'da bekliyor. Gelen giden yok.
Gözden kaçırmış olmasınlar. Belki de bindi fark etmediler.
Çocuklar işini iyi biliyor abi. Kaçırmazlar.
Çıldıracağım. Bu adam ya trenle ya otobüsle gider. Uçakla gidecek hali yok ya.
Daha ne kadar var?
Daha çok mesafemiz var. Bence sen uyu.
Keşke uçakla gitseydim.
Demir abi. Bence İstanbul'da bir herif. Bir yerlerde saklanıyor.
Hayır değil. Çoktan Adana'ya yola çıkmıştır. Boşuna zaman kaybettik burada.
Nasıl gitti? Tren de yok, otobüs de yok.
Bir kamyona filan binmiştir.
Bu koca şehirde yapayalnız, kaybolmuş gibiyim. Bir iş de bulamadım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Gönül, şarkıcı olmayı düşündün mü hiç? Ben? Hayır, hiç düşünmedim. Beraber söylediğimiz
Kızlar hadi yeter, bırakın. Ben yaparım gerisini. Kızım bıraksana.
Vallahi canıma minnet abla. Öldüm yorgunluktan.
Gülten sen de git. Git abinin kirlilerini çıkar. Yarın çamaşır yıkayacağız. Hadi ben buraları hallederim.
İyi peki.
Haydi iyi geceler.
Hadi ben yengemleri oyalarım. Kızım alsana şunu. Aa, saniye.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Şermin'ciğim.
Hoş bulduk. Televizyonda film varmış. Birlikte seyrederiz dedim. Kurabiye de getirdim Züleyha'cığıma.
Zahmet etmişsin. Sabahattin niye gelmedi?
Gel dedim ama yok dedi. Yorgunmuş beyefendi. Taş taşıyor ya.
Çalışıyor adam canım, yoruluyordur tabii.
Çalışıyor da yenge. Elin illetlilerine. Çarşambaları bedava hasta baktığını biliyor muydunuz?
Aa, öyle mi? Bedava hasta mı bakıyormuş?
Bir de kocaman yazmış kapıya. Doktor Sabahattin Arcan her çarşamba ücretsiz hasta bakıyor diye.
Ay vallahi bravo. Büyük hayır işliyor. Aferin.
Hayrın bize bir faydası yok ki yenge. Para kazansın önce, sonra bedava da bakar. Film kaçta?
Başlayacak birazdan.
Saniye'yi çağırayım da bir çay yapsın. <laughs>
Aa yok yok, ne çayı?
Canım kurabiyeleri öyle kuru kuru mu yiyeceğiz?
Vallahi ben de içerim anne.
Uykun kaçar Züleyha.
Niye kaçsın Şermin?
Kalk da şu zile basıver, Saniye gelsin.
Çok merhametli kocan var. Çok, çok şanslısın kızım. Bak huğlara salgın hastalık geldiğinde de o çocuk nasıl çabaladı kökünü kazımak için.
Adnan vekil oldu mu?
Anneciğim, hadi. Hadi kalk ben seni yatırayım artık.
Aa yenge, şurada tatlı tatlı oturuyoruz. Sen Adnan amcamı hatırlıyor musun Haminem?
Adnan vekil olacak biliyor musun?
Nerede kaldı bu Saniye? Basmadın mı zile kızım sen?
Bastım yenge.
Saniye!
Geldim hanımım.
Neredesin kızım sen?
Tuvaletteydim.
İyi tamam. Bir çay demle de içelim. Şermin Hanım kurabiye getirmiş.
Olur hanım.
Alo? Hah, Demir. Ne yaptın anneciğim? Halledebildin mi işlerini?
Hayır anne. Kaçırdım çıkmış.
Olsun çocuğum. Yarın halledersin.
Anne. Bence Yılmaz Adana'ya yola çıktı. Sen dikkatli ol. Ben bu gece gelemeyeceğim. İlk uçak sabah. Ben gelene kadar dikkat et. Tamam mı?
Tamam oğlum. Her şey ne güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu.
Senin de için rahat olsun artık. Bak her şey ne kadar güzel. Demir'in evladı için yapamayacağı şey yok.
Peki ya Demir anlarsa? Doğum bugün yarın olacak. O daha 1,5 ay var zannediyor.
Yok canım. Her kadın 9 ay 10 günde bir doğuruyor. 8 ayda doğuran var, 7 ayda bile doğuran var. Sen bunları düşünme artık. Sen yalnızca doğacak olan bebeğini düşün.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.